14 senedir eşimin nefes kokusundan şikayet ediyorum. Ayrıca hiçbir zaman sevgi duymadık birbirimize. Akrabalar olarak sıkıntı yaşamayalım diye ayrılmadık. Ve şu an 29 yaşındayız. Acaba ayrılmalı mıyız yoksa bu sıkıntılı hayatı yaşamaya devam mı edelim?
Evet, Allah razı olsun. Bu özel bir soru. Ben genel olarak cevap vereyim. Oradan anlaşılsın inşallah. Allah ayet-i kerimede buyuruyor. Eşinizde sizin sevmediğiniz herhangi bir şey, herhangi bir hal olabilir. Ama bu sizin için hayırdır buyurdu. Bunu şerzan etmeyin. Bu sizin için hayırdır. Eğer tahammül eder, sabrederseniz bu sizin için hayır olur. Bu bir. Bir de Allah yine ayet-i kerimede buyuruyor. Bir kıyas yapmak gerekir. Herhangi biri size zulmettiğinde, herhangi bir şekilde yaraladığında, mesela kısasa kısas yapabilirsiniz. Ama affederseniz sizin için hayır olan budur. Hem affeder hem de iyilik yaparsanız, ikramda bulunursanız işte bu övülecek işlerdendir. Allah'ın rızasını isteyip bir şey yapmışsın. Bunun karşılığını Allah verir. Rabbimizin rızasını, yakınlığını, sevgisini tercih edince evet, zahmete katlanırız. Bu arada bir de çocuklarımız var. 3 tane de çocuğumuz var. Tercihi kendimiz yapıyoruz. İstersek kısas yapabiliriz. Yani ben hayatı böyle yaşamak istemiyorum deyip ayrılabiliriz. Böyle bir hakkımız var. Aynı şekilde affedebiliriz. Evet, bir de hem affedip hem de sevmeye çalışabiliriz, sevebiliriz. Bu tercih bize kalmış. Bu herkes için bu böyledir. Başka bir tercih hakkını daha verir Allah. Evet, evlendiniz ama mutlu olamadınız. Bu durumda mutlu olabileceği biriyle de evlenebilir. Hem de boşanmadan. Bu hakkı Allah veriyor. Kadına ait tercihi de yine kadına bırakması gerekir. O da dilerse boşanır, dilerse kalır. Böyle kendimizi mecbur hissetmek doğru değildir. Evet, herkesin mutlu olmaya hakkı vardır. Bununla beraber tercihini yaparken ebedi hayatının da hesabını yapması lazım. Allah'ın da hesabını yapması lazım. Hepsini önüne koyup, düşünüp öyle karar vermesi gerekir. Bu kararı onlar verecek. Biz değil. Allah razı olsun.